Chip Test Merkez'den merhaba. Daha önce de farklı markalar tarafından kartlarında grafik motor olarak tercih edilen Nvidia GeForce GTX 770'i test merkezimizde ağırlamıştık. Hatta bunlar arasında OC modelli kartlar da bulunuyor. Bu defa Asus tarafından DirectCU 2 OC ekran kartıyla hayat bulan Nvidia GeForce GTX 770 bizlerle. Peki GTX 770 DirectCU OC temel aldığı Nvidia GeForce GTX 770'e oranla ne gibi özellikler getiriyor ve daha iyisi GTX 670'e göre nasıl bir performans gösteriyor? Şimdi hepsine daha yakından bakalım. Asus'un GeForce GTX 770'e göre overclockladığı ve kendi teknolojilerini üzerine uyguladığı GTX 770 DirectCU 2 OC taban karta göre performans anlamında bir adım önde. Performansa büyük katkı sağlayan yanlarından biri de elbette kartın tasarımı. DirectCU 2 OC soğutma tasarımlı ısı boruları ile ısı transferi konusunda başarılı bir şekilde çalışıyor. Nikel kaplamadan oluşan ısı boruları ısı transferini hızlandırırken çift yönlü ısı transferi yaparak mevcut soğutma sistemleri ile aynı alanda iki kat daha fazla soğutma kapasitesi sunuyor. Bunun yanında fanlarıyla da gayet sessiz çalışıyor. Özellikle normal çalışmada bunun ciddi biçimde hissedebiliyorsunuz. Elbette yine büyük bir kartta karşı karşıyayız. 271 mm uzunluğunda olan DirectCU 2 OC çift fanlı bir tasarıma sahip. Kartın oldukça güzel göründüğünü söyleyelim. Bağlantılarına baktığımızda ise DisplayPort, HDMI ve DVI noktalarını görüyoruz. PCI Express 3.0 ara birimini kullanan kart SRI desteği de gösteriyor. Böylece çoktan kartını kullanmak mümkün. DirectCU 2 OC GK104 kod adlı grafik yongasını taşıyor. 1536 ünite CUDA çekirdeğinin sahibi olan kart temelde Nvidia GeForce GTX 770'ten çok da büyük farklar yaratmıyor. İşlemcinin saat hızlarına baktığımızda 1058 MHz base ve 1110 MHz boost değerlerini görüyoruz. Hatırlayacak olursak Nvidia GeForce GTX 770 1046 MHz base clock sunuyordu. 2 GB bellek kapasitesi olan kart 256 bit bellek arayüzünü kullanıyor ve 7010 MHz memory clock sahibi. Şimdi bu değerleri geride bırakıp biraz kartın performansından bahsedelim. GTX 670'e göre yaklaşık %14 oranda performans artışı gözlemlediğimiz kart özellikle DigiPlus VRM teknolojisi ile verimliliğe katkıda bulunuyor. Verimliliği %15 arttıran bu teknoloji güçteki paraziti de %30 oranında azaltıyor. Halihazırda overclocked olarak gelen kart bunun dışında isteğe göre hız aşırtmaları tabi tutulabiliyor elbette. Fakat bu konuda çok büyük beklentiler içine girmemek lazım. Yine de normal kullanıma göre %10 oranında daha başarım almanız mümkün. Bu arada bazı kullanıcılar ekran kartlarının performansının yanında fan sesine de büyük önem gösteriyorlar. O konuya tekrar dönecek olursak piyasada 55 dB'lik seviyede kartların olduğunu göz önüne alırsak DirectCU 2 OC'nin ortalama 30 dB'lik sesi bizce gayet tatmin edici. Bu ses seviyesi kart yoğun kullanılmadığı durumlarda elbette daha da düşüyor.
Şimdi biraz oyun performans notlarımıza bakalım. Sözü her zamanki gibi Crysis 3'ten açalım. 1280'e 800, 1920'ye 1200 ve 2560'a 1600 piksel çözünürlüklerine denediğimiz oyun her 3 çözünürlük değerine de GTX 770'in bir adım önünde yer almayı başarıyor. 1280 piksel 70 FPS'lik sonuç almanız mümkün. 1920'ye çıktığınızda bu değer 30 ila 40 FPS arasında değişmeye başlıyor ki bu da gayet kabul edilebilir bir değer. Diğer yandan Titan elbette DirectCU 2 OC'nin önünde. GTX 670'e baktığımızda ise oldukça geride kaldığını görüyoruz. Battlefield 3'te de durum pek farklı değil. 1920 pikselde 85 FPS skorunu aldığımız kart yine konumunu koruyor. Assassin's Creed 3'te oynadığımız kartta 1280 pikselde 85 FPS civarında verim aldık. Bu değer 2560'ta 50 FPS'ye kadar gerildi. Fakat toparlayacak olursak görüldüğü gibi kart performans anlamında istenileni veriyor. Fabrika çıkışında overclocklanmış olan DirectCU 2 OC iyi ve güçlü bir kart ama satın almadan önce performans anlamında Nvidia GeForce GTX 770'ten çok fark yaratmadığını göz önünde bulundurmanızda fayda var. Isı ve sessiz çalışma konusunda kendini geliştirmiş olan kart Nvidia teknolojilerinde arkasına alarak tabloda kendine iyi ve sağlam bir yer buluyor.